Merhabalar değerli arkadaşlar. Askeri Sınav Kitapları YouTube eğitim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte 3213 sayılı Maden Kanunu hakkında hazırladığımız kısa soru cevaplı slaytımızı inceleyeceğiz. Destekleriniz için videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve görüşlerinizi paylaşmayı lütfen unutmayın. İlk sorumuz, aşağıdakilerden hangisi maden statüsündedir? A. Petrol, B. Çimento, C. Doğalgaz, D. Jeotermal, E. Su kaynağı. Cevabımız Bursa'dır. 3213 sayılı Maden Kanunu'nun madenler başlıklı ikinci maddesine göre yer kabuğunda ve su kaynaklarında tabi olarak bulunan ekonomik ve ticari değeri olan petrol, doğalgaz, jeotermal ve su kaynakları dışında kalan her türlü madde bu kanuna göre maden sayılmaktadır. 3213 sayılı kanuna göre madenler kaç gruba ayrılmıştır? A. 2 gruba, B. 3 gruba, C. 4 gruba, D. 5 gruba, E. 6 gruba. Cevabımız Edirne'dir. 3213 sayılı Maden Kanunu'nun madenler başlıklı ikinci maddesine göre madenler 6 grupta ruhsatlandırılmaktadır arkadaşlar. Son sorumuz, sel, yangın, deprem, grizu patlaması, çökme, heyelan ve benzeri hallere ne denir? A. Beklenmeyen hal, B. Doğal afet, C. Mücbir sebep, D. Olağanüstü hal, E. Doğa olayı. Cevabımız Ceyhan'dır. 3213 sayılı kanunun 3. maddesine göre sel, yangın, deprem, grizu patlaması, çökme, heyelan ve benzeri hallere mücbir sebep denmektedir. Evet arkadaşlar, bu videomuzda sizlerle birlikte 3213 sayılı kanun hakkında hazırladığımız kısa soru cevaplı slaytımızı inceledik. Bizlere destek olabilmek için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve değerli görüşlerinizi bizlerle paylaşmayı lütfen unutmayın. Ek olarak sınavlarınıza hazırlık için askerisinavkitapları.com adresimizde kaynak kitaplarımız bulunmaktadır. Sorularınız için ekranda bulunan sosyal medya hesaplarımız veya telefon numaramız üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.